Ula amma itişip kakışıyorlar.
Memiş! Bana bir şey yapma, tanıdığım biri vardır diye geldim. Bir motor yaptıracağım.
Adını Mitaru'nun gelini mi koyacaksın?
Nereden bildin?
Suratından belli. Hay deli oğlan, gel bakalım.
Kalafatçı esnafının piri de Hacı Bektaş Veli'dir. Pirimizin kuşağının ipini bu delikanlı kendi eliyle kendi boynuna bağlamak ister. Benim buna sözüm kalmadı. Madem Memiş de var arada, kefil mefil istemez. Paraya gelince şimdilik kereste parasını getirin yeter. İş ilerledikçe yavaş yavaş ödersin. Oldu mu?
Sağ olasın usta.
Bu boy iyi mi?
Hı? Tamamdır usta.
Adını ne koyacağız teknenin?
Mitari'nin gelini.
Ha, desene tekne bitince hayırlı bir iş daha var. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın Kazım Usta.
Sağ olasın.
Anlatacak bir şey yok mu?
Bir gün Zekiye'yi de alıp size gelsem yengeye ayıp olur mu?
Ula sen bizi Mitarili avanak Sefer mi belledin? Bu pazar ikinizi de bekliyoruz, tamam mı?
<laughs> Zekiye. Zekiye. Uyan gülüm. Bir şey diyeceğim sana. Geçen gece demiştin ya, beni Mitari'ye götürür müsün diye. Motoru ısmarladık biliyor musun? Adı Mitari'nin gelini olacak gene. Motora biner gideriz. O ağacın altına birlikte uzanırız istersen. Zekiye.
Sarıl bana. Sarıl. Hiç konuşma. Gel sarıl.
Bu da kim sabah sabah?
Dur ben bakarım.
Müdür Sefer'i istiyor.
Seferi mi?
Burada olduğunu biliyoruz.
Ne varmış sabahın köründe?
Bilmiyorum, hemen gelsin dedi.
Evet, birazdan gelir. Hamit'ti gelen.
Duydum.
Bizim patronun karanlık işleri vardır. Sakın bulaşma.
Remzi Bey'in mi?
Remzi pavyonun müdürü. Asıl patron var bir de. Pek ortalıkta görünmüyor. Büyük bir iş hanında otururmuş. El altından bütün dünyayı idare edermiş. Pavyonları, kumarhaneleri, tır kamyonları, yük gemileri varmış. Manyağın biri bana sorarsan. Kızlardan biri anlatmıştı. Koskoca bir köşkü varmış. Kapısında da bir tabela. Zehirli yılan var, girmeyiniz. <laughs> Manyak işte.
Sabah sabah seni neden çağırttım diye merak ediyorsundur. Dışarıda bir iş isteyeceğiz senden. Patrona senden söz açtım geçenlerde. Sefer becerir bu işi dedim, tamam mı? İşin üstesinden gelirsen, patronun gözüne girersen çabucak zengin olursun.
Neymiş bu iş?
Fazılzade Fikret adında bir navlun komisyoncusu var. Berbat bir herif. Sade bizim patron değil, bir sürü küçük gemi sahibi ondan zarar görüyor. Tamam mı? Kayırdığı, haraç aldığı adamlar var. Yalnız onlarla iş görüyor. Bizim patronu yıkmak, iflas ettirmek istiyor.
Ne yapacağım?
Ölenleri yemeğe çıkmaz. Bugün öğle vakti seni oraya götüreceğiz, tamam mı? Yukarı odasına çıkacaksın. Aynen şöyle diyeceksin. Küçük gemileri inletmekte devam edersen seni yok edeceğiz. De bakayım.
Bana zararı dokunmamış birini öldüremem.
Sana öldür diyen kim oğlum? Gözdağı vereceksin, tamam mı? Küçük gemileri inletmekte devam edersen seni yok edeceğiz diyeceksin. Maksat korkutmak. Namussuz herif ayağını denk alsın, tamam mı?
Öldürmek yoksa derim, kolaydır.
Tamam. Bütün konuştuklarımız aramızda kalacak. Nurcan'a bile söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Ha. Fazılzade Fikret, unutma.
Belledim, unutmam adını.
Öylesine söyle ki öldüreceğiz sansın. Senden istediğimiz onu sindirmen. Patronun gözüne bir girdin mi seni kimse yıkamaz artık. Tamam mı?
Tamamdır.
Şurası gördün mü?
Gördüm.
Yazıhanesi üçüncü kattadır. Tabelayı göreceksin. Fazılzade Fikret.
Biliyorum.
Hadi bakalım. Dikkat et, patırtı çıkmasın.
Bunun becereceği iş değil ya, ben gitseydim.
Aptallık etme, hepimizi tanırlar. Fazılzade tehdidin bizim patrondan geldiğini anlamamalı.
Kimi aradınız? Beyefendi meşgul, gidemezsin. Durun bir dakika!
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Beyefendi!
Küçük gemileri inletmekte devam edersen seni yok edeceğiz.
Kim yolladı seni?
Küçük gemileri inletmekte devam edersen seni yok edeceğiz.
Patronuna selam söyle. Yaşadığım kadar yaşadım ben. Kimseden korkum yok benim. Hemen defol buradan. Bir daha da adımını atma, pişman ederim.
Küçük gemileri inletmekte devam edersen seni yok edeceğiz.
Beyefendi.
Telaş edecek bir şey yok, işinize bakın.
Nasıl?
Ne nasıl?
Mitari'nin gelini de. Bizim tekne bu işte. Güzel değil mi?
Çok güzel.
Güzel olacak.
Hoş geldin kızım. Gelini gördüğüm iyi oldu. Bu güzelliğe layık bir tekne yapmaya çalışacağım şimdi.
İstedim Zekiye'yi o memiş amcasından. İstedim Zekiye'yi o memiş amcasından. Dedi ba sen kimsin hemen çekil karşımdan. Dedi ba sen kimsin hemen çekil karşımdan. Kızımın her saçına bir altın takacaksın. Kızımın her saçına bir altın takacaksın. İstanbul kumaşından ağırlık yapacaksın. İstanbul kumaşından ağırlık yapacaksın. Kızımın başlığına altın para isterim. Kızımın başlığına altın para isterim. Dediğimi etmezsen sana kız mı veririm? Dediğimi etmezsen sana kız mı veririm?
Alo.
Remzi,
Buyur patron.
beni iyi dinle. Senin tehdit hiçbir işe yaramadı. Bizim İtalyalı'ya söyle kaç para isterse veririz. Fazla da kalma dışarıda, anladın mı?
Anladım patron. Yalnız adam öldürme yanlısı değil. Ona zarar vermeyene dokunmazmış.
Öyleyse bir zarara dokunmalı bizim adama. Mitarili'yi ona düşman etmelisin, anladın mı? Bir çaresi bulunmalı.
Niye düşman olsun?
Şu işi bıraksan.
Pavyonu mu? Bırakırım olur. Anlaşmam bitince bırakırım. Avans borcum var daha. Beni İtalya'ya götürebilecek misin sahiden?
Motor bitince konuştuk da.
Rahat bırakırlar mı? Arkandan gülecekler. Dayanabilecek misin? Bizim adamımız sevmek nedir bilmez ki.
Koskoca deli Sefer. Bir kötü karı için ha? Ha? Ne diyeceksin?
İstemezsen burada kalırız. Hele bir motor bitsin. Memişlerin o yana taşınırız olmazsa, kimse tanımaz.
Yani tanırlarsa utanacaksın benden. Benim için hava hoş, sen düşün.
Düşünürüm.
Motor için para gerekirse biraz birikmiş param var.
Yok, yeni işler verecekler bana. Büyük patron söylemiş. Remzi çok para kazanırsın diyor.
Adam vurdururlar, eroin sattırırlar, kaçakçılığa bulaşırsın. Ne diyeyim, kurtulayım derken batmak işte, benim gibi.
Gece işe gelirim.
Sefer, beni seviyor musun? Bırak görsünler!
Remzi seni istiyor, Nurcan gelmeyecekmiş.